Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sizler için Kalp Yarası dizisinin on dokuzuncu bölüm emojilerini getirdim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yine her zamanki gibi Kalp Yarası dizisiyle sizlerleyim. Bu akşam Kalp Yarası dizisinin on dokuzuncu bölümünü izleyeceğiz. Bakalım on dokuzuncu bölümde bizleri neler bekliyor. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.